En çok güvendiğinde kırılırsın. Çünkü kırılmak dış dünyanın sertliğiyle değil, senin içindeki yumuşaklıkla ilgilidir. Bir söz, bir veda, bir suskunluk. Bazen küçücük bir şey içini darmadağın eder. Ve sonra ne olur biliyor musun? Duygusal olarak geri çekilirsin. İnsanlara, hayata, hatta kendine bile. Ama Stoacılar der ki, kırılmak seni yok etmez. Ama onu nasıl taşıdığın seni ya bilge yapar ya da mahkum. Bu videoda kırıldığında kendini nasıl toparlayacağını, duygusal gücünü nasıl yeniden inşa edebileceğini öğreneceksin. Epiktetos'un, Marcus Aurelius'un ve gerçek Stoacıların öğretileriyle. Çünkü kırılmak bir sondur sanırsın. Oysa Stoacıya göre bu sadece bir başlangıçtır. Hazırsan başlayalım. Bölüm bir. Kırılmak bir zayıflık değil, farkındalık kapısıdır. Toplum sana kırılmamayı öğretti. Güçlü ol. Takma kafana. Unut gitsin. Ama Stoacı bir bakış şöyle sorar. Neyi unuttun? Ve neden unutmaya bu kadar ihtiyaç duydun? Çünkü gerçek güç hissetmemek değil. Hissettiklerinden kaçmadan onlarla birlikte ayakta kalabilmektir. Marcus Aurelius şöyle der. Acı varsa dayanılırdır. Dayanılmazsa zaten geçicidir. Yani kırılmak doğaldır. Ama orada kalmak bir seçimdir. Kırılmak, duygusal çöküş değil, içsel uyarı, farkındalık başlar. Kırıldığın anda zihninde şu cümle belirir. Bu bana yapılmamalıydı. Ve işte o an sen yalnızca bir olayla değil, kendi beklentinle de çatışırsın. Stoacılar bunu fırsat olarak görür. Çünkü her kırılma sana neye fazla bağlandığını gösterir. Kırıldım demek aslında şunu söylemektir. Bir şeye olması gerekenden fazla anlam yüklemişim. İşte bu noktada stoacı yolculuk başlar. Duygunu bastırmazsın ama onun üstüne çıkıp sorarsın. Bu his bana ne anlatıyor? Ben neden bu kadar kırıldım? Ve cevabını bulduğunda kırılma artık seni yönetmez. Sen onu gözlemler, anlamlandırır ve dönüştürürsün. Çünkü kırılmak seni yıkmaz ama onu görmezden gelmek seni içten içe çürütür. Bölüm iki. Acının kaynağını stoacı gözle ayırt etmek. Kırıldığında çoğu zaman şu düşünceye saplanırsın. Bana bunu nasıl yapar? Ama stoacı felsefe bu soruyu tersine çevirir.
Ben bu olaydan ne anladım? Çünkü Stoacıya göre acı yaşanan olaydan değil, olaya yüklenen anlamdan doğar. Olay mı acıttı, düşüncen mi? Marcus Aurelius şöyle der. İnsanı üzen şey olaylar değil, onlara dair düşünceleridir. Yani seni terk eden kişi değil, beni sevmiyor düşüncesi. Sana bağıran insan değil, saygı görmüyorum düşüncesi canını yakar. Aynı olay başka birine söylense hiçbir şey hissetmeyebilirsin. Ama sen hissettin. Çünkü o olay senin içinde zaten var olan bir yaraya temas etti. Stoacı farkındalık. Ayırmak. O zaman şunu yap. Kırıldığın olaydan zihinsel bir adım geri at. Ve şu iki soruyu sor. Birinci, olayın kendisi neydi? Somut. İki, ben bu olaya ne anlam yükledim? Duygusal. Bu ayrım seni kurban zihniyetinden çıkarır. Artık başkalarının ne yaptığına değil, senin neyi neden hissettiğine odaklanırsın. Ve bu, stoacı kontrol alanının merkezidir. Unutma, acıdan kaçamazsın. Ama acının kaynağını fark ettiğinde onun üzerindeki etkisini değiştirebilirsin. Ve bu farkındalık, kırılganlığı güce dönüştüren ilk adımdır. Eğer şu ana kadar anlattıklarım sana bir şeyleri fark ettirdiyse, bu yalnızca bir video değil, belki de senin içsel dönüşüm yolculuğunun başlangıcı olabilir. Böyle anların çoğalmasını istiyorsan, videoyu beğenerek destek ol, yorumlarda kendi yolculuğunu paylaş ve zihinsel gücünü her hafta biraz daha büyütmek için kanala abone ol. Çünkü stoacı olmak, yalnızca bilgiyi bilmek değil, onu her kırıldığında hatırlamaktır. Bölüm üç. Kırıldığın anda ilk yapman gereken şey. Kırıldığın o anı hatırla. Gözlerin dolar, boğazın düğümlenir. Kelimeler zihninde yarışır ama dışarı çıkmaz. İçin parlar ama dışın donuklaşır. İşte tam o anda ne yaparsın? Çoğu insan tepkisel davranır. Yazmak, bağırmak, açıklamak, hesap sormak. Ama stoacı bir insan ne yapar biliyor musun? Durur ve izler. Bir, durmak. Epiktetos der ki, ilk duyguyu durduramazsın. Ama onun ardından gelen davranışı seçebilirsin. Yani kırıldığın anda hissetmen doğaldır. Ama harekete geçmek zorunda değilsin. O mesajı hemen yazmak zorunda değilsin. O kişiye hesap sormak zorunda değilsin. Çünkü gerçek güç, ilk hissi fark edip durabilmektir. İki, gözlemlemek.
O anda kendine şu soruyu sor. Şu an gerçekten ne hissediyorum? Kızgınlık mı? Üzüntü mü? Terk edilme korkusu mu? Çünkü hislerini netleştirdiğinde onlara teslim olmak yerine onları gözlemlemeye başlarsın. Ve gözlemlemek Stoacı pratiğin ilk ve en güçlü adımıdır. Tepkiyi değil, farkındalığı seçersin. üç. Yargılamamak. İlk his geldiğinde onu etiketleme. Bu zayıflık. Bu saçma. Bu olmamalı. Hayır. Sadece şunu de, bu bir his. Geçici ve bana ait. Çünkü Stoacıya göre hisler düşman değil, işarettir. Onları bastırmazsın, dönüştürürsün. Ve dönüşüm ancak hislerine düşman olmadığında başlar. Bölüm dört. Zihin onarımı, anlam vermek yerine kabul etmek. İnsan zihni bir olayla karşılaştığında hemen anlam arar. Bu neden oldu? Ben neyi hak ettim? Bunu bana neden yaptılar? Ve çoğu zaman bu soruların cevabı seni onarmaz, daha da kırar. Çünkü bazen hiçbir şeyin anlamı yoktur. Bazen sadece olur. Stoacı bilgelik tam burada devreye girer. Her şeyi anlamlandırmak zorunda değilsin ama her şeyi kabul edebilirsin. Kabul etmek, zihinsel teslimiyet değil, bilinçli hakimiyet. Kabul etmek, olanı olduğu gibi görmek demektir. Ne eksiltip ne abartmak, ne dramatize etmek, ne inkar etmek. Sadece şunu demek, bu oldu. Ve ben bununla ne yapacağımı seçebilirim. Marcus Aurelius şöyle der. Evrenin başına gelen her şey doğaya uygundur. Ve doğaya uygun olan insana zararlı olamaz. Yani başına gelen her olay seni büyütmek için gelen bir öğretmendir. Sen onu düşman değil, gelişim fırsatı olarak görmelisin. Anlam arama zihni yorar, kabul genişletir. Bir ilişki bittiğinde onu tekrar tekrar analiz edersin. Sana söylenen o sözü içinden çıkmadan kurcalarsın. Ama stoacı soruyu değiştirir. Bu neden oldu? Yerine bu oldu. Şimdi ben kim olacağım? İşte bu fark, acının senin üzerinde değil, senin acının üzerinde bir yerde durmanı sağlar. Çünkü zihin kabul ettiğinde dağılmaz, sakinleşir. Ve sakinleşen zihin kendini onarmaya başlar. Bölüm beş. Bağlılıktan özgürlüğe, hayal kırıklığını dönüştürmek. Kırıldığında çoğu zaman hayal kırıklığı yaşarsın.
Ama hayal kırıklığı aslında dışsal bir problem değil. Aşırı bağlılığın kontrol dışı bir gerçeklikle yüzleşmesidir. Epiktetos der ki, bağlandığın her şey seni kırabilir. Çünkü kontrolün dışındaki bir şeye anlam vermişsindir. Beklenti, içsel esaret. Sen birini olduğundan fazla önemsersin. Bir sonuçtan emin olursun. Bu insan beni asla yarı yolda bırakmaz dersin. Ama bırakır. Ve sen yıkılırsın. Çünkü gerçek değil, senin beklentin yıkılmıştır. Stoacı bir bakış şunu söyler. Hiçbir şeye kesinlik atfetme. Hiçbir kişiye sonsuzluk yükleme. Bu zayıflık değil, bilgeliktir. Çünkü beklentiden arınmış biri başına geleni daha berrak görür. Ve berraklık zihinsel özgürlüğün temelidir. Bağlılıktan bağımsızlığa geçiş. Birine veya bir şeye fazla bağlandığında aslında şunu yaparsın. Benim huzurum senin davranışlarına bağlı. Bu da seni savunmasız yapar. Çünkü o kişi değişirse sen yıkılırsın. Ama stoacı biri şöyle düşünür. Ben kendi değerimi dışarıya bağlamam. Ben içsel bir merkezde yaşarım. Hayal kırıklığını dönüştürmek işte burada başlar. Bağlılığı fark et. Kontrol dışı kısmı bırak. Ve kendini yeniden merkeze al. Çünkü kırılmak çoğu zaman dış dünyayla değil, içerideki bağımlılığınla ilgilidir. Ve o bağı çözersen, kırıldığın yer artık bir yara değil, bir özgürlük kapısı olur. Bu bölüm sana birine ya da bir hayale bağlanmanın seni nasıl kırabileceğini gösterdiyse, belki de artık kendi merkezine dönme zamanındasındır. Videoyu beğenerek ve yorumlarda merkezime dönüyorum yazarak bu farkındalığı daha kalıcı hale getirebilirsin. Ve zihinsel gücünü stoacı bir yolculukla inşa etmeye devam etmek istersen, kanala abone olmayı unutma. Çünkü gerçek iyileşme, görünmez bir kırığın fark edilmesiyle başlar. Bölüm altı. Duygusal gücü geri kazanmanın üç stoacı prensibi. Kırıldıysan iyileşebilirsin. Ama bunun için sadece zaman değil, bilinçli bir zihinsel tutum gerekir. Stoacılığın sunduğu üç temel ilke, kırgın kalmak yerine güçlü bir farkındalıkla ayağa kalkmanı sağlar. Bir, kontrol alanını ayırt et. Epiktetos'un en temel öğretilerinden biriyle başla. Bazı şeyler bizim elimizdedir, bazıları değildir. Bir olay yaşandıysa onu değiştiremezsin. Ama o olaya verdiğin anlamı, hissi ve tepkiyi sen belirlersin. Ve bu ayrımı fark ettiğinde kontrol sende olmayan şeylerle savaşmayı bırakırsın. Kural, olanı değil, ona verdiğin anlamı onar.
iki. Zihninde yer aç, tepkini beklet. Marcus Aurelius şöyle der. Zihin kendine anlatmadığı sürece hiçbir şeyden etkilenmez. Bir olay seni kırdıysa hemen tepki verme. Hemen konuşma, yazma, paylaşma. Bir nefes al. Zihinsel mesafe yarat. Çünkü o mesafe içinde gerçek güç doğar. Kural: hemen cevap verme. Önce gözlemle. üç. Kırılmayı kimliğin yapma. Kırıldın diye artık kırık biri değilsin. Bir ilişki bitti diye sevilmeyen biri olmadığın gibi. Bir başarısızlık yaşadın diye yetersiz biri de değilsin. Stoacı biri acıyı yaşar, tanır ama onu kimliğine dönüştürmez. Çünkü acıyı sürekli hatırlayan aslında onu beslemeye devam eder. Sen hatırlamak yerine dönüştürmeyi seçebilirsin. Kural: yaşadığın şey senin kim olduğunu değil, nasıl tepki verdiğini gösterir. Ve işte bu üç prensip, kırıldığın yerden tekrar kalkmak için zihinsel haritandır. Ne unutmak zorundasın, ne bastırmak. Sadece yeniden şekillendirmeyi öğrenmen yeterli. Bölüm yedi. Yeniden başlamak, sessizlikten doğan bilgelik. Kırıldın ama hala buradasın. Ve bu şu anlama gelir. Kırıldığın şey seni durdurmadı. Sadece değiştirdi. Stoacı bakış, kırılmayı bir yara değil, bir dönüm noktası olarak görür. Seni yavaşlatır, durdurur, sessizleştirir. Ama o sessizlikte büyürsün. Sessizlik, bastırmak değil, dönüştürmek. Çevrendekiler seni anlamayabilir. Geç artık takılma diyebilirler. Ama stoacı biri bilir ki, kırılmak bir süreçtir. Ve o süreçte yüksek sesle değil, sessizlikle iyileşilir. Sessizlikte iç sesinle karşılaşırsın. Gerçek duygunla, kırılgan yanınla, değer verdiğin her şeyle ve onlarla barıştığında artık dış dünyanın sesi seni savuramaz. Çünkü sen merkezine dönmüşsündür. Stoacı bilgelik, kırıldığın yerde güç bulmak. Marcus Aurelius şöyle der. Ağaçların kökleri rüzgarla güçlenir. Engeller doğanın öğretmenleridir. Sen de kırıldığın yerde sadece yıkılmadın. Oraya bir şey inşa ettin. Sabır, farkındalık, sessizlik, dayanıklılık. İşte bu değerler bir stoacının gerçek zırhıdır. Ve artık senin içindeler. Kırıldığın şey sana zarar verdi belki ama aynı zamanda seni büyüttü. Çünkü sen artık o olay değilsin. Sen ona nasıl tepki verdiğini bilen birisin. Ve bu bir felsefe değil, bir dönüşümdür.
Kırıldın. Ama bu kırık seni parçalamadı. Sadece kabuğunu çatlatıp içindeki gücü ortaya çıkardı. Stoacı olmak, duyguları bastırmak değil, duygularına esir olmadan onları yönetmeyi öğrenmektir. Artık biliyorsun, kırıldığında hemen konuşmak zorunda değilsin. Acının anlamını değiştirmek senin elinde. Ve beklentiden özgürleştiğinde gerçekten iyileşmeye başlarsın. Epiktetos şöyle der: yol dışarıda değil, senin içindedir. Bugün o yola küçük ama güçlü bir adım attın. Bu video sana içsel bir farkındalık kazandırdıysa, bir başkasının da bu sessizlikle güç bulmasına vesile olabilirsin. Beğen tuşuna bas, yorumlarda kendi yolculuğunu paylaş. Ve bu zihinsel dayanıklık yolculuğuna birlikte devam edebilmemiz için Stoacı Mentor kanalına abone olmayı unutma. Unutma, sen kırıldığın kişi değilsin. Sen o kırılmadan kim olduğuna karar veren kişisin. Bir sonraki videoda seni bekliyor olacağım. Başkalarının onayına neden bu kadar ihtiyacımız var? Orada buluşalım, görüşmek üzere.